Propaganda, İsrail gibi devletlerin elinde füzelerden çok daha tehlikeli bir silaha dönüşüyor. Buna dair son örnek Soroka Hastanesi'nde görüldü. İran ordu karargahını hedef aldığını, hastanenin de şok dalgasından etkilendiğini duyurdu yaptığı saldırıda. Ancak o açıklama medyada kendine çok küçük bir yer buldu. Gazze'de hastaneleri bile isteye bombalayan, altında karargah var türü yalanları sahneleyip gerçek ortaya çıkınca üç maymunu oynayan Netanyahu bir kez daha aynı yönteme başvurdu. Bakalım hastaneyi vurdular propagandası Trump'ı İran'a doğrudan saldırmaya ikna edebilecek mi?
İran'da nükleer tesisler, İsrail'de borsa binası, ordu karargahı ve bir hastane. Savaşın yedinci günü İran'ı da sarstı ancak İsrail'i derinden yaraladı.
Ne yapacağım konusunda fikirlerim var ama henüz nihai kararı vermedim. Nihai kararımı son saniyeden önce vermek istiyorum. Çünkü savaşta işler değişir. Ben dahil olmak istemiyorum. İran'la görüşme konusuna kapıyı kapatmadık. İran'ın nükleer silahı olamaz.
Trump bu sözleri Rönesans tablosu gibi bir ortamda söyledi. Misafirleri İtalyan Juventus Futbol Kulübü, konu Amerika'nın İran'ı vurup vurmayacağıydı.
Господин Тальби,
Hamaney'in öldürüleceği ihtimalini konuşmak bile istemiyorum.
самым
Yerini biliyoruz ama şimdilik öldürmeyeceğiz dediği Hamaney için Putin bu ihtimali tartışmak bile istemediğini söyledi.
наши иранские друзья,
İran'la temas halindeyiz. Bir kez hava savunma sistemi önerisinde bulunduk ama ilgilenmediler.
конечно, должна быть подготовлена.
Görüşüyoruz mesajını diplomasi çağrısı izledi. Kremlin'de Amerika saldırırsa çatışmanın büyüyeceği görüşünde.
Они же существуют.
Hepimiz çatışmaları durdurmak, bir anlaşmaya varmak için yollar aramalıyız. İran'ın barışçıl nükleer enerji alanındaki çıkarları sağlanabilir. İsrail'in güvenlik endişeleri de ortadan kalkabilir. Seçenekler var. Doğru olan düşmanlıkları sona erdirmenin yollarını aramak, hem İran'ın hem de İsrail'in çıkarlarını güvence altına almanın yollarını bulmak.
Найти способы.
Diplomasinin önündeki en büyük engelse işgal ordusu. İsrail bir kez daha nükleer tesisleri hedef aldı. Erak Ağır Su Reaktörü ve Natanz nükleer tesisi hava saldırılarının hedefiydi. Ancak asıl şok sabah saatlerinde İsrail'de yaşandı.
يا الله، طلع وين بيطلع؟ محمود اسمع، مش طبيعي، في شيء مش مظبوط.
İran'ın balistik füzeleri İsrail'i kalbinden, Tel Aviv'den hançerledi. Borsa binasında ciddi hasar oluştu. Komuta ve istihbarat karargahına yönelik saldırı ise propaganda savaşının son sahnesiydi.
İranlı yetkililer hastaneyi hedef almadık, karargaha saldırının şok dalgası Soroka'da hasara yol açtı dese de dinleyen olmadı. Siyonist medya düğmeye basmıştı bir kere. Gazze'de hastaneleri bilerek bombalayan, altlarında Hamas karargahı olduğunu iddia eden, her türlü savaş suçunu işlemekten geri durmayan, bir de yetmezmiş gibi dünyayı haklılığına ikna etmek için ajans ve batı merkezli televizyon kanallarını kullanan İsrail, hastane için İran'ı bedel ödeyecekler sözleriyle tehdit etmekten de geri durmadı.
We're targeting military sites.
Biz askeri noktaları hedef alıyoruz. Onlar hastaneleri, nükleer terörizmle dünyayı tehdit edecekler ve bu silahları kullanacaklar da. Trump Amerika için en iyi olanı yapacaktır.
Amerikan medyasının iddiasına göre Trump kararını verdi bile. Siyaset koridorlarında İran'a saldırı planının imzalandığı konuşuluyor. Soroka Hastanesi tiyatronun son sahnesi gibi. Hitler'den farkı kalmayan Netanyahu, otuz yıldır tekrar ettiği yalanlarına sonunda Trump'ı da alet etmek üzere.
Ladies and gentlemen, time is running out. Iran is so dangerous. Weeks away.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time.
To make a bomb very quickly, uh, if they wanted to do it. They're very close. Iran is gearing up to have to produce twenty-five bombs, atomic bombs a year, two hundred fifty bombs in a decade.